Herkese kucak dolusu sevgiler çocuklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz ve sorularımıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz çözmeye çalışmaya. Evet, üçüncü sınıf çalışma soruları soru bankamızın uzamsal ilişkilerinde geçiyoruz bugün. beşinci ünitemiz olan matematiğimizin uzamsal ilişkileri. Şimdi burada daha çok simetriyi göreceğiz çocuklar. Benim de en çok sevdiğim bölümlerden bir tanesidir ve oldukça kolaydır. Yalnız dikkat etmemiz gereken püf noktaları var. O yüzden çok dikkatli dinlemenizi, hiçbir soruyu kaçırmamanızı istiyorum. Evet, ben hazırım. Siz de hazırsanız o halde başlayalım. Sayfa yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzda on üç tane soruyu yine tek bir videoda anlatmaya çalışacağım. Evet, hep birlikte haydi başlayalım. Uzamsal ilişkiler. Yandaki şeklin verilen doğruya göre simetrisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum çocuklar, simetri dikey bir doğru. Dikey doğrunun simetrisi düz ise bu şekilde yansıyacaktır. O halde simetriye doğruya göre simetri çiziyorum. Bakın buradan aşağıya doğru mu inmiş? Benim de bu şekilde aşağıya doğru inmem gerekiyor. Bir tane düz mü inmiş? Bir tane düz iniyorum. Bir tane yukarıya çıkmış doğruya doğru. Ben de simetri doğrusuna doğru yukarı doğru çıkıyorum. Sonra hop aşağı iniyorum. Hafif genişletiyorum ve bitiriyorum. Evet, simetrim tam buna benzemek zorunda çocuklar. O halde bu şeklimin aynısı nerede var? C şıkkında var. Geçiyorum ikinci soruma. Bu arada ben çocuklar bakın bütün simetrileri çizerek bulurum. Lütfen sizler de işi şansa bırakmayın, çizin. Bunun simetrisinin aynısını diğer tarafa çizin ki doğru şıkkı bulalım. Asla tahmini işlem yapmıyoruz. Asla bu, bu olabilir, bu şık olabilir, buna benziyor demiyoruz. Tam nokta atışıyla doğru işlemlerimizi doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, yine bir simetri doğrusu verilmiş. Bu şeklin simetrisini istiyor bizden. Simetri doğruma bakıyorum çocuklar, tam bir dik doğru. O halde bunun simetrisi karşı tarafa yansıyacaktır. Hemen çiziyorum bakın. Simetrim buradan başlayacak. Bu yukarı doğru gittiyse ben de bu tarafa doğru yukarıya doğru gidiyorum. Düz aşağı inmiş tam şu noktaya kadar. Ben de buraya kadar düz aşağıya indiriyorum. Ve içe doğru birleşmiş. Ben de içe doğru birleştiriyorum. Evet, ilk şeklim böyle. Bitmedi. Bir de şurada tam ortada bir çıkıntım var dikdörtgen. Bunun da aynısını bu tarafa yapıyorum. Çünkü tam şu uzun çizgime birleşmiş. Buradan şuraya kadar da bir dikdörtgen çizgim var. Evet çocuklar, bu mavi çizgi, bu mavi şeklin simetriye göre şekli budur. Bakıyorum bu da hangi şıklarda var? Tabii ki de A şıkkında var. Doğru cevap A şıkkı. Geçiyorum üçüncü soruya. Yukarıdaki şeklin verilen doğruya göre simetrisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine bakın çocuklar, tahmini şekil yapmıyorum. Çiziyorum. Vaktim var ne de olsa benim.
Buradan başlıyorum. Yukarı doğru çıktıysa buradan yukarı doğru bir çizik atıyorum çocuklar, bakın. Sonra düz gelmiş. Ben de düz aşağı ineceğim ama sağ tarafa doğru. Sonra simetriye doğru hafif bir yaklaşım göstermiş şu şekilde. Sonra düz gitmiş. Ben de düz gidiyorum. Sonra e, yukarıya doğru çıkmış. Bu yukarı doğru çıktıysa ben aşağıya doğru inmek zorundayım. Sonra düz gitmiş. Ben de bir düz gidiyorum ve en son birleştiriyorum. Bakın bu şeklin tam simetrisi, yani şu çizgiden katladığımız zamanki çıkan şekil iz buna benzemek zorunda. O da hangi şıkta var? C şıkkında var. Doğru şekil C şıkkında. Evet, dördüncü soruma geçiyorum hemen. Aşağıdakilerden hangisinin şekilleri D doğrusuna göre simetriktir çocuklar? D doğrusu. D doğruma bakıyorum. Sizce bu bunun simetrisi olabilir mi? Hayır çocuklar. Simetriyi size bir daha söyleyeyim. Şu katlama çizgisidir. Bunu böyle katladığımız zaman şu ya, soldaki şekil sağdaki şeklin aynısı olmak zorunda. Katladığımız zaman birebir örtüşmek zorunda. Bu değil, örtüşmüyor. Peki buna bakalım şimdi B şıkkındakine. Tam şu simetri doğrusundan bunu katladığımda bakın örtüşüyor mu? Kesinlikle örtüşüyor çocuklar. Büyük üçgen büyük üçgene, küçük üçgen küçük üçgene tam denk geliyor. Bu olur. Yine buna bakıyorum. Hayır, simetri doğrusuna bu D'yi simetri doğrusu olarak kabul edip kapattığım zaman asla şekiller çakışmıyor. Doğru cevap B şıkkı. Bu bunun simetrisidir çocuklar. Evet, beşinci soruma geçiyorum şimdi. Aşağıdaki şekillerden hangisinin yalnız bir simetri doğrusu vardır? Şimdi çocuklar simetri doğrusunu istediğiniz yerden çekebilirsiniz. İster yatay, ister dikey, ister sağ eğik, ister sola doğru eğik, hiç fark etmez. Şimdi tek tek bakalım. A şıkkında simetri. Simetri demek tam iki eşit parçaya bölen doğru çizgisi demektir. Ben bunu buradan bölebilirim çocuklar. Bakın böyle böldüğüm zaman bakın sağdaki şekil soldaki şeklin aynısı oluyor. Fakat ben bunu yatay da bölebilirim bu şekilde. Yatay böldüğüm zaman bakın alttaki şekil üstteki şeklin aynısı oluyor. Ben bunu hatta çapraz da bölebilirim. Bakın tam şuradan çapraz. Çapraz böldüğüm zaman bakın şuradaki şekil ile buradaki şekil yine aynısı oluyor. O halde A'nın birden fazla simetri doğrusu vardır diyorum ve A'yı eliyorum. C'ye geçiyorum. C'nin de çocuklar tam bir yatay bir dikey simetri doğrusunu çizebilirim. Bakın bunun da öyle. Dikey çizdim. Bakın C şıkkında bir dikey doğru çizdim. Sağdaki şekil soldaki şeklin aynısı oldu. Bir de yatay simetri doğrusu çizebilirim. Yatay çizdiğim zaman şu aşağıdaki ile üstteki aynı olmuş oldu ve C'nin de birden fazla simetri doğrusu olduğu için bunu da eledim. Kalbe geliyorum çocuklar. Kalbin yalnızca bir tane simetri doğrusu var. O da dikeydir. Bunu başka şekilde ikiye bölemezsiniz. Yatay böldüğünüz zaman alttaki şekil üstteki şeklin aynısı olmayacaktır. Sadece şuradaki kalp şeklinin bir tane simetri doğrusu vardır. Doğru cevap B şıkkı.
Evet, altıncı soruma geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisindeki şekiller D doğrusuna göre simetriktir demiş. Hemen bakıyorum. Bu bunun aynısı ve aynı hizada mı? Değil. A aynısı, bakın çocuklar, biraz boşluk var, boşluk var. Baklava dilimi var. İçinde bir tane daha bir baklava dilimi karesi var diyelim. Doğru cevap burada A şıkkının olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. C şıkkı benziyor ama kesinlikle değil. Bu dikey üçgense bunun da bu şekilde dik üçgen olması lazım. Böyle ucu sivri ucu aşağı bakan değil. Doğru cevap A şıkkı. D doğrusuna göre ikisi de birbirinin simetrisidir. D doğrusuna göre burayı kapattığımda bakın tam örtüşecektir bu şekil alttaki şekil ile. Evet, yedinci sorum, hangisinin simetri doğrusu çizilemez demiş. Hemen bakalım A şıkkına. E'nin simetri doğrusu bir tanedir çocuklar, o da yataydır. Bu şekilde simetri doğrusu çizdiğim zaman bakın üstteki şekil alttaki şeklin aynısı olur, çizilir. S'ye bakalım. Önce bir dikey çizelim. Dikey doğru çizdiğimizde bakın burada, buradaki şekil ile buradaki şekil aynı oldu mu? Asla olmadı. S'nin simetri doğrusu yoktur. T'ye geçelim. T'nin simetri doğrusu da dikeydir çocuklar. Tam buradan kestiğim zaman şu parça şu parçanın aynısı olur. Simetri doğrusu vardır T'nin. O halde S harfinin simetri doğrusu yoktur diyoruz. Geçiyorum sekizinci soruma. Bir dikdörtgen vermiş. İçine E harfi çizmiş ve bunu kesmiş. Diyor ki tekrar bunu açtığımızda nasıl bir şekil olur diyor çocuklar. Harika bir origami. Bakın bunu ikiye katlamış ve E harfi kesmiş. Çocuklar bu E harfini bu şekilde kapattığı için yine ben bu şekilde açmam gerekiyor. Bu E'yi geriye doğru açtığımda nasıl olacaktır? Çocuklar şu izometrik kağıttır, noktalı kağıt. Bunlara tam orantılı bir şekilde simetriler çizebiliriz. Evet çocuklar bakın E'nin açtığım zaman simetrisi bu şekilde gözükecektir. O halde doğru cevap B şıkkı. Bakın aynısı. Evet, dokuzuncu soruma geçiyorum. Yanda verilen şeklin doğruya göre simetri aşağıdakilerden hangisidir? Yatay bir doğru görüyorum çocuklar. Yatay doğruysa bu üstteki şekil alta geçecek demektir. Hemen yapalım. Yine asla tahmini işlem yapmıyorum çocuklar. Çiziyorum. Buradan başlamış. Bir tane yukarı mı çıkmış? Ben bir tane aşağı inmek zorundayım. bir, iki çapraz mı gitmiş? Ben de bir, iki çapraz gitmek zorundayım. Bakın bu tarafa gidiyorsa ben de bu tarafa gitmek zorundayım. Bir tane çapraz yukarı, bir tane çapraz yukarı. Bir tane böyle düz gitmiş. Kaç birim gitmiş? bir, iki, üç birim gitmiş. bir, iki, üç. Sonra bir tane içe doğru çapraz gitmiş. Ben de içe doğru çapraz gidiyorum. Sonra bir, iki dışa doğru uzunca bir çapraz. bir, iki ve en sonda birleştirmiş ve ben de birleştiriyorum. Bakın bu şeklin aynısı doğruya göre simetriği bu olacak çocuklar. Bu çizdiğim şekil hangisinde var? A şıkkında var. Doğru cevap A şıkkı. Geçiyorum onuncu soruma.
Yandaki şeklin verilen doğruya göre simetri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın çocuklar, bir evin yarısı var. Bu yarısının aynısını buraya benim çizmem gerekiyor ki simetrisini bulayım. Asla tahmini bir işlem yine yapmıyorum. Çiziyorum. Burada bir üçgen mi görüyorum? Üçgeni devam ettiriyorum o halde böyle. Bir üçgen. Aşağıya doğru inmiş. Ben de aşağıya doğru iniyorum. Simetriye doğru birleştirmiş. Simetriye doğru birleştiriyorum. Bir tane kapı var şurada. Küçük bir kapı. Ben de kapının bu tarafını yapıyorum. Duvara birleşik bir e, cam görüyorum. Ben de duvara birleşik bir cam, pencere yapıyorum. Artılarını koyuyorum. İşte çocuklar bakın bu bunun simetrisi oldu tam. Ve şu şekil aynısı nerede var? C şıkkında var. onuncu sorunun doğru şıkkı C şıkkı. Ve geçiyorum on birinci soruma. Şekildeki üçgenin simetri doğrusu hangi iki noktadan geçer demiş. Çocuklar, bunun simetri doğrusuna tek tek bakacağız. Önce B ve F demiş. B ile F'yi sizce böyle birleştirdiğimizde, böyle bir simetri doğrusu geçirdiğimizde B ve F noktalarından bu şekil bu şekilde aynısı olur mu? Olmaz. A değil. B'ye bakıyorum, A ve D'ye. A'dan D'ye bir. Bakın A noktası burası, D noktası burası. Birleştirdiğimde burayı bir çizgiyle bir doğruyla. Soldaki şekil sağdaki şekilin aynısı oldu mu? Evet oldu. Aradığım cevap da bu zaten. Yine de C ve E'ye de bakıyorum. C'den E'ye bir simetri doğrusu çizmeyi e, düşünüyorum. Şöyle bir çiziyorum hatta. C'den E'ye doğru. Sizce şu parça ile şu parça birbirine aynısı oldu mu? Asla olmadı. Doğru cevap B şıkkı. Evet, on ikinci soruma geçiyorum şimdi. yüz kırk sekizinci sayfadayız. Simetriye göre doğrusunu soruyor bana. Yine çocuklar ezbere asla yapmıyorum. Çiziyorum. Bakın buradan başlamış. Yukarıya doğru bir, iki, üç, dört, beş birim mi gitmiş? Ben de aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş birim gideceğim. iki birim sağa kaymış, iki birim sağa kayacağım. bir birim aşağı inmiş, ben bir birim yukarı çıkacağım. bir birim çapraz gittiyse yukarıya ben bir birim çapraz aşağıya gideceğim. Bakın simetrisini yapıyorum. O yukarı gittiyse ben aşağı gideceğim. Ama düz çizgiler asla değişmez. Çünkü zaten simetri doğrum düz olduğu için düz çizgiler aynen kalacaktır. Bir tane aşağıya doğru simet, e, çapraz çizmiş. Ben de bir tane aşağıya doğru böyle çiziyorum. Bir tane yukarı çıkmış. Ben bir tane aşağıya iniyorum. İki birim sağa kaymış. iki birim sağa kayıyorum. Bu değişmez. Ve simetri doğruma dümdüz gelip birleştirmiş. Ben de simetri doğruma dümdüz gelip birleştiriyorum. Şimdi bitmedi. Şu şeklimi de yapmam lazım. Buradan başlamış. Ben de buradan başlıyorum. Tam bir, iki birim çapraz gitmiş. Ben de bir, iki birim çapraz gidiyorum. Bir birim sağa kaymış. Bir birim sağa kayıyorum.
Ve bir, iki birim çapraz giderek simetri doğrusuna birleşmiş. Ben de bir, iki birim gelerek simetri doğruma birleştiriyorum. Bakın şu şeklimi arıyorum işte. Yine ezbere hiçbir işlem yapmıyorum çocuklar. Simetrisi çizin. Simetriyi çizin çocuklar. Bir nevi kodlama gibi aynı. Kodlayacağız. Evet, hangisi oldu? C şıkkı oldu. Bakın kendiliğinden de çıktı. Geçiyorum on üçüncü soruma. Yine bir K doğrusu vermiş bize. K doğrusunun üstünde bir şekil var. Simetrisini soruyor. Yukarıdaysa çocuklar aşağıya düşecek demektir bunun simetrisi. Yine ezbere hiçbir işlem yapmıyorum ve simetrimi çiziyorum. Buradan başlıyorum. Bakın bir başlangıç noktası. Şu çapraza e, bir eğik bir çizgi çekmiş. Ben de şuradaki çapraza bir eğik çizgi çiziyorum bakın. Sonra bir, iki, üç birim sağa kaydıysa ben de bir, iki, üç birim sağa kayıyorum. Bir tane yukarı çıktıysa ben bir tane aşağı inmek zorundayım. Bir sağa kaymış, bir sağa kaymış. Bir aşağı indiyse ben bir yukarı çıkacağım. Şurada bir çıkıntı var. Ben de bu çıkıntıyı yapıyorum. bir, iki birim sağa, bir, iki birim sağa. Sonra tekrar bir birim yukarı geldiyse ben bir birim aşağı iniyorum. Bir sağa gittiyse ben bir sağa gidiyorum. Bir aşağıya, ben bir yukarıya, bir sağa, sağ değişmiyor. Çünkü simetri doğrum çünkü benim yatay. Yatay doğrularım o yüzden değişmez. Aşağı doğru inmiş, birleştirmiş. Ben de yukarı doğru çıkıp birleştiriyorum. Bakın şeklimin aynısının simetrisi bu oldu. Hangi şıkta var çocuklar? Bakıyorum. Sanıyorum B şıkkında var. Bakın A şıkkı çok benziyor ama çıkıntılar biraz daha aşağıda olmak zorunda. C şıkkı da zaten tamamen ters yapılmış. Doğru cevap B şıkkı. Geçiyorum on dördüncü soruma. Yine yandaki şekili vermiş. Simetri doğrusu ile tamamlandığında hangi şekil oluşur diyor çocuklar. Simetrisini çiziyorum. Çizeceğim. Biraz taşabilir. Önemli değil. bir, iki, üç birim yukarı geldiyse ben bir, iki, üç birim aşağı iniyorum. bir birim sağ, bir birim sağ. iki birim aşağı indiyse ben bir, iki birim yukarı çıkıyorum. bir sağ, bir sağ. Şöyle bir çapraz gelmiş iki karenin e, ucuna gelecek şekilde, yani şuraya ben de geliyorum. Aynı şekilde üçgeni tamamlamış iki kare şurası olacak şekilde bakıyorum doğru. Bir sağ, bir sağ, bir aşağı diyorsa ben de bir de yukarı. İşte çocuklar bakın çizdim bile. Biraz taşabilir, sorun değil. Buranın devamı olmayabilir, yine sorun değil. Ben burayı zaten göz hizasıyla tamamlıyorum. Evet, simetrimi çizdim. Şimdi çocuklar bu soruda A ve B kesinlikle elenir. Çünkü burada bir birim olması gerekiyor. Bakın burada bir, iki birim gitmiş. A gider. B de gider. bir, iki birim. bir birim olmak zorunda. Bu da gider. Doğru cevap C şıkkı. Yukarıdaki çizdiğim şeklin aynısı C şıkkında var. Geçiyorum on beşinci soruma.
Şimdi bir uğur böceğinin yarısı verilmiş. Bize sol taraftaki simetrisini soruyor ve açıldığında, tamamlandığında nasıl bir görüntü elde ederiz? Bana onu soruyor. Şimdi çocuklar böyle sorularda bakın burada çok net e, çizgiler yok. Kavisli şekiller var. Yapacağınız ilk işlem şu beneklere bakmanız çocuklar. Benekler simetri doğrusunun kaçıncı kutusunda kalmış. Bir kere şunun devamını ben bir şuraya yapmam gerekiyor. Bakın iyi izleyin. Burada bir tane yarım bir benek olmak zorunda. Simetri doğrusunun solunda kalan. Şimdi bakıyorum simetri doğrusunun sağında bir, iki, üçüncü kutuda bir benek varsa bir, iki, üçüncü kutuya ben bir benek yapıyorum. Bakın üçüncü kutu, üçüncü kutu. Şu benim simetri doğrum. Tekrar hatırlatıyorum. Buna göre yapıyorum. Şimdi şuradaki beneğimi yapıyorum. Simetri doğrumun bir ve ikinci, ikinci kutusunda bir benek var. bir, iki, ikinci kutusuna bir benek çiziyorum sol tarafa. Devam ediyorum. Bir de burada bir, iki, üç, dördüncü kutuda bir benek var. O halde ben de bir, iki, üç, dördüncü kutuya şuraya bir benek çiziyorum. Ve bunu zaten şöyle yaptığımızda bakın. Şu beneklerden yola çıkarak B şıkkında çocuklar bakın. Üçüncü kutuda, üçüncü kutuda karede hatta. Bu bunun yarısı, bu bunun devamı. İkinci karede ise ikinci karede bir benek var. bir, iki, üç, dördüncü karede ise dördüncü karede benek var. Bakın benim çizdiğim beneklerle aynı orantıda B şıkkında var. Bakın bu e, benekler birbirini tutmuyor çocuklar. Şekil olarak aynı olabilir ama beneklerin yerleri değişik. Burada bir, iki, üçüncü kutudayken burada ikinci kutuya yapılmış. Yanlış. Şurası doğru. Buraya bakıyorum. Sağda ikinci kutuda yer alıyorsa solda bir, iki, üçüncü kutuya e, benek konulmuş. Yanlış. Alttaki beneğe bakıyorum. bir, iki, üç, dördüncü kutuya konulmuş. Bu da bir, iki, üç, dördüncü kutuya konulmuş. Bir doğru olan da bu. Fakat şu beneklerin yerleri değişik, simetri değil. Birbirlerinin uzaklıkları da aynı olmak zorunda. Evet çocuklar, simetri konumuzu da buraya kadar işledik ve beşinci bölümü tamamen bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.